aziz oğul. Şimdi beni iyi dinle. Sen evlenmek istiyorsun. <gülüyor> <gülüyor> Sana bir kız buldum. Anan görmeye gideceğim. <laughs> <laughs> Aziz, Azizim, Aziz, Azizim, Azizim. Baba, baba. Ana, Aziz canım, Aziz, Aziz canım. koş, koş, sağıda şaşıt kız getirmesinler. Demir tabi ayı olmuyor. Er ona var ki şaşıda, vallahi şaşı var.